Herkese merhaba arkadaşlar. Çağla'nın kanalına hoş geldiniz. Bir sahil sohbetiyle daha beraberiz. Ama bugün tabii e, <laughs> çimlerin üzerindeyiz. Kumların üzerine değiliz. Çünkü inanılmaz rüzgar var dışarıda. En son gittik kumların oraya. Yani o dalga seslerinden imkansız sesimizin duyulması, çünkü mikrofonumuz da yok henüz. Videomun da başından anlaşılacağı üzere işsizim ama güçsüz değilim. Şimdi işsizliğimin üçüncü ayına geldim. Bu üçüncü aya kadar neler yaşadım sizlere birazcık onlardan bahsetmek istiyorum. İlk başta kafamı toparlamak istedim. Evet, birazcık gezdim. Arkadaşlarıma vakit ayırdım. İçerik üretmek çok istiyordum. Gerçekten bu işi çok istiyordum. Bana da yardımcı olan bir arkadaşım da vardı. Nasıl içerikler üretebileceğimize dair haftada iki üç kez buluşup bunları konuşmaya vakit ayırdım. Çekmeye çalıştım elimden geldiğince. Tabii çok istikrarlıyım diyemem henüz ama o da teknik aksaklıklardan ötürüydü. İlk başta boşluğa düşebiliyorsun. Çünkü belli bir rutinin var, yoğunluğun var ve işsiz kalınca ne yapacağım ben derdine düşüyorsun. Evde çünkü hiç oturmamışsın, alışmamışsın evde kalmaya. O biraz seni zorlayabiliyor açıkçası. Mesela ben şeyi anladım. Evde kalmak kesinlikle bana göre değil. Evde duramıyorum ben. Yani bir şekilde bir kafeye gidiyorum, dışarıda çalışabiliyorum. İçerikle alakalı neler yapabilirim bunları düşünüyorum devamlı. Yazıyorum, işte kursa gidiyorum. Yani evde <laughs> mümkünse çok az vakit geçirmeye çalışıyorum. Çünkü evin benim konsantrasyonumu bozduğunu düşündüğüm için evde durmamaya çalışıyorum. Tabii siz evde odaklanıyorsanız eğer tabii ki de evde çalışın diyebilirim. Uyku düzenin çok bozuluyor. Düşünsenize her gün saat altıda kalkıyorsunuz. Belli bir rutininiz var. altı, yedi, sekiz bilmiyorum. sekizden geç kalkan zaten patrondur herhalde. Belirli bir rutininiz var ama işsiz kaldığınız dönemde o rutini birazcık değişiyorsunuz. Uyku alışkanlıklarınız değişiyor. Gece geç yatmaya başlıyorsunuz. dokuzdan önce kalkamıyorsunuz. Özellikle yani dokuz bile çok erken sizin için. Yani diyorsunuz ki ya zaten bütün gün zamanım var, bir şekilde yaparım. İnsanın kendini bir disipline sokması hiç kolay bir şey değil. Bu iki ayda onu fark ettim. Kendimi devamlı bir şeyleri zorlamaya çalışıyorum. Yazarak plan yapmaya çalışıyorum. Onu henüz alışkanlık haline geçir, getirmiş değilim ama bir defterim var mesela. Bugün bunları bunları yapacağım ya da işte içeriklerim yazdığım bir defterim var. Bununla alakalı hani kendim disipline etmeye çalışıyorum. Ama inanın bana bir insanın hani bir yere bağlı olmadan çalışması, bir şeyler yapması hiç kolay değil. Şu an yaptığım şey, baktığınız zaman içerik üretiyorum. Küçük bir girişim. Her şey sana bakıyor. Biriyle röportaj yapacaksın. Bunu ayarlamak sana bakıyor. Planını yapmak sana bakıyor. Yer ayarlamak sana bakıyor. Evet, YouTube samimiyet gerektiren bir ortam ama bazen arka planın iyi olduğu bir ortamda çekmek istiyorsun. Çünkü böyle dışarılarda biraz böyle işte senin konsantrasyonunu bozabiliyorlar insanlar. <laughs> Maalesef burada gördüğünüz gibi her geçen bakıyor hemen hemen. Neyse baksınlar, sıkıntı değil. Kendini disipline etmek çok kolay değil bu süreçte. Onu yapmaya çalışıyorsun. Bir işe gittiğin zaman ne oluyor? Konfor alanındasın ve belli bir görevin oluyor.
Ve her gün belli saatler içerisinde çalışıyorsun. Onun dışında kendine vakit ayırıyorsun. Ama bunda öyle değilmiş. Deneyimlediğim için çok mutluyum. Gerçekten çok özgür hissediyorum. İyi ki diyorum böyle bir ara verdim ve iyi ki yapmak istediğim şeyi deniyorum. İyi ki deniyorum. Çünkü yapamazsam da şey diyeceğim. Ben denedim ama çok kolay değilmiş. Bunun böyle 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 şeyleri var. Tek başına yapmak bana göre değil de diyebilirsin. Neyse, sabırsız oluyorsun. Bir işe girdin, ya bir işe kalkıştın diyelim. Konfor alanından çıktın. Her şeyin hemen olmasını istiyorsun. Videonun hemen çıkmasını istiyorsun mesela. Hemen röportaj yapalım ya herhangi bir yerde bilmem ne, profesyonelliğine bakmayalım. Ama tabii ki de işin iyi çıkması için biraz beklemen gerekiyor. Onu hemen hemen fark ediyorum açıkçası. Bir de şey de etkiliyor, mahalle baskısı. Maalesef her yerde karşımıza çıkıyor. Bakıldığı zaman otuz yaşına yaklaştım ve insanların senden beklentisi var tabii ki de. Öncelikle ailenin senden beklentisi var ve senin de kafanda bu birazcık daha yer edebiliyor. Yani kafanda düşünebiliyorsun, şey diyebiliyorsun, ya ben ne yapıyorum? İnsanlar evleniyor, çoluk çocuğa karışıyor, işte belli bir hayat standartları var. Bunlar kafanı kurcalayabiliyor. Ama yine de kendimi motive ediyorum, telkin ediyorum, olumlu tarafını düşünmeye çalışıyorum. En önemlisi ne biliyor musunuz? İyi hissetmek. Bu işi yaparken ne hissediyorsun sen? Önceki işini yaparken ne hissediyordun? Bu işi yaparken ne hissediyorsun? Özgür mü hissediyorsun? Mutlu mu hissediyorsun? Bu hisler bir kere çok çok önemli bence. Hiçbir şeyin boşuna olduğunu düşünmüyorum ben. E bu yaptığın şeyler sana inanılmaz pratik ka-, katıyor, yetenek katıyor. Belki planlama yeteneği katıyor. Kendini belki tek başına disiplinli bir insan değilsin. Disipline sokmaya çalışıyorsun. Her şey yani. Çünkü işe giderken daha böyle her şey belirli. Sabah kalkıyorsun, işte gidiyorsun. Çok güzel bir şeymiş. Onu fark ediyorsun. Şu anlamda çok güzel. Rahatsın. Yani düşünmüyorsun o kadar. Belli bir işin var. O işe konsantresin. Sabah kalkmak mecburiyetindesin. Bunda bir mecburiyet yok baktığın zaman. Yani sabah altıda yine kalkacaksın, kalkabilirsin. Ama o disipline sokmak benim için çok kolay olmadı açıkçası. Hala da devam ediyorum. Kendimi, e, zorlamaya çalışıyorum. Şunu da çok düşünüyorsun. Ya ben hani bir şeyler yapıyorum ama gerçekten değdi mi? Değecek mi? Önceki işimi bıraktığıma değecek mi? Bir yerlere gelebilecek miyim? YouTube'da istediğim verimi alabilecek miyim? Benim amacım aslında şey de değil. Böyle çok çok ünlü olayım, çok konuşulayım değil. Benim amacım gerçekten deneyimlerimi insanlara aktarmak, yalnız değilsin düşüncesini vermek istiyorum. Çünkü ben de böyle videolar izliyorum. Bazen tabii ki de umutsuzluğa kapılabiliyorum. İş ararken de olabiliyor bu. Belki de istediğim şeyi bulamayacağım. Belki de hiçbir zaman hayallerimi elde edemeyeceğim diyebiliyorsun. Bu çok normal bir şey. Ama bunu her gün sürdürmeyeceksin. Belki bir gün evet kötü hissedeceksin. Belki bir gün yataktan çıkmayacaksın ama o bir gün sürecek. Ertesi gün yenilenmiş gibi kalkacaksınız. Planlarını yapacaksın, Devam. Hiç yılmayacaksın. Gerçekten yılmamak çok önemli. Tiyatro kursuna gidiyorum şu anda. İşi bırakacağım zamanlar başlamıştım. Keyif alıyorum. Gerçekten keyif alıyorum. Oradan öğrendiğim, hocamdan öğrendiğim bir cümle bile benim için çok önemli. Kişisel gelişimle alakalı kurslar bence bir insan için çok önemli. Kendini keşfetmesi açısından. Birçok kişi kırk yaşına da geliyor, kendini keşfetmiş olmuyor. Ve yeni insanlarla tanışıyorum. Çünkü genelde farklı insanlarla aynı ortamda olmuyorsunuz. Ama böyle ortamlarda yeni insanlar tanıyorsunuz. Farklı sektörlerden belki iş için hayatıma bir şey katabilir. Belki istediğim işe ya da işte idealime ulaşabilmem için o insan bir tesadüf değildi. İşsizim, param yok. Yani param olmadığı için hiçbir şey yapamıyorum. Yani bunu birkaç şeyde gördüm, birkaç kişide gördüm. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü yapılacak çok şey var. Belli bir miktar bir paran mutlaka vardır. Sosyal medyada görüyorsun, pek çok etkinlik karşına çıkıyor seninle alakalı. Onun dışında internet zaten derya deniz. Pek çok şeyin eğitimini alabilirsin. Dil mi öğrenmek istiyorsun? İnternet. Önemli olan kendini gerçekten disipline etmeyi öğrenmek. Etkinliğe gidersin, kursa gidersin. Yani evde kalıp da kendine karalar bağlayacağına, kapatacağına bu dijital dünyada pek çok şey yapabilirsin. Olmadı, kanal açarsın. Kendini kapatmamak gerektiğini düşünüyorum. Ben mesela hiçbir zaman kendimi kapatmıyorum. Bu iki ayda kendimi asla kapatmadım. Kendinize idol olacak kişiler seçin. Ve onlarla alakalı T E D konuşması mı, başka bir şey mi bilmiyorum. Hayatlarını inceleyin. Neler yapmışlar, nasıl kendilerini motive etmişler. Motivasyon konuşmaları bence tamam birazcık kısa süreli kabul ediyorum ama işe yarayabiliyor. O yüzden kendinize idol kişiler seçin. Her şey paralıymış gibi geliyor ya bize hemen hemen baktığınız zaman. Ama aslında öyle değil. Yani internette her şey var. İş arıyorum. Bakıyorum ara ara işte kafama uygun olduğunu düşündüğüm işlere bakıyorum. Gitmek istediğim yolla alakalı pek çok insanla tanışmaya çalışıyorum bu dönemde. O çok önemli bu arada. Sosyal medyada, Instagram'da ya da işte Facebook'ta ekleyin birilerini. Ben onu yapıyorum yani gerçekten. Geldiği yer başarısı eğer benim ilgimi çekiyorsa, gelmek istediğim noktaya beni götürecekse ben hiçbir şekilde utanmam. Ve bir şekilde tabii ki de araştırırım iyice. Araştırdıktan sonra o kişiyle muhakkak gidip kahve için konuşun. Belki hayatıyla alakalı bir şey sizi etkileyecek, size motivasyon verecek. Yani evde durmayın. Üretmek gerçekten insanın ruhuna çok iyi gelen bir şey. Ve kendini keşfetmek çok çok güzel bir şey. Bu dönemde güçlü kalmak çok önemli. Yani işsizim diye bir şey yok bu devirde. Bence ne olabilir? Güçsüzlük diye bir şey olabilir. Onun dışında motivasyon eksikliği diye bir şey olabilir. Neyi nasıl yapılacağını bilmemek diye bir şey olabilir. Bu hayatta tamamen kendinizsiniz. Şey var ya, tırnağın varsa başını kaşı. Bu gerçekten çok doğru. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Umarım size de faydalı olabiliyorumdur. Çünkü bu benim için çok önemli ve çok değerli bir şey. Gerçekten çok inanılmaz tatmin oluyorum bu duygudan. Beni dinlediğiniz ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı da beğenirseniz çok mutlu olurum.
Birkaç ay sonra ya da bilmiyorum bir ay sonra yine bu tarz bir video çekeceğim. E bakalım o zaman neler yaşamış olacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.